İddia: Suriyeliler araç muayene ücreti ödemiyor. Ülkemizde sığınmacı statüsünde bulunan Suriyelilerle ilgili iddialara her gün bir yenisi ekleniyor. Son olarak Suriyelilere ait araçlara uygulanan prosedürlerle ilgili bir takım iddialar ortaya atıldı. Bu tür iddiaları sık sık dile getirmesiyle meşhur bir sosyal medya hesabı, Suriyelilere ait veya Suriye plakası taşıyan araçlardan araç muayene ücreti alınmadığını ileri sürdü. Bu paylaşımdan sonra çeşitli haber siteleri de hükümetin Suriyelileri araç muayene ücretinden muaf tuttuğu, Suriyelilerin ücretsiz olarak araçlarını muayeneden geçirip trafiğe çıktığına yönelik haberler yayınladı. İddialara kanıt olarak da Suriye plakalı bir aracın muayene fişi paylaşıldı. Türk vatandaşlarının araç muayenesi için ücret ödediği hatırlatılan haberlerde, ülkemizin imkanlarının kendi vatandaşlarımız için değil, Suriyeliler için kullanıldığı öne sürüldü. Hükümet, kendi vatandaşlarına ikinci sınıf muamele etmek ve kendi kaynaklarını yabancılar için kullanmakla itham edildi. Peki, doğrusu ne? Araç muayene işlemlerini gerçekleştiren TÜVTÜRK'ün izlediği prosedür ve Suriye plakalı araçların muayeneleriyle ilgili yayınladığı duyuru incelendiğinde, kamuoyuna servis edilen Suriyelilerden araç muayene ücreti alınmıyor iddialarının gerçeği yansıtmadığı anlaşılıyor. TÜVTÜRK tarafından izlenen muayene prosedürüne göre hangi ülkeden gelmiş olursa olsun ve sahibi nereli olursa olsun trafiğe çıkan her araç muayene ücreti ödemek ve gerekli tüm işlemleri yaptırmak zorunda. Aksi takdirde Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde trafiğe çıkamaz. Suriyeliler de herkes gibi araç muayene sırası alıyor ve muayene ücreti ödüyor. Burada Suriyelilere veya diğer yabancı plakalı araçlara herhangi bir öncelik ya da indirim sağlanması söz konusu değil. Ödenecek ücret tarifesi ise araç sınıfına göre belirleniyor. Bununla birlikte vergi borcu bulunan ve sigortası olmayan araçlar muayeneden geçemiyor. Dolayısıyla Suriyeliler de araçları için motorlu taşıtlar vergisi ödemek ve trafik sigortası yaptırmak zorunda. Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin 51A sayılı maddesine göre de savaş, iç karışıklık, doğal afet ve benzeri olağanüstü nedenlerle ülkemize sığınanların yanlarında getirdikleri araçları kullanabilmeleri için geçici trafik belgesi ve tescil plakası almaları zorunlu. Geçici trafik belgesi alabilmesi için de araçların muayeneden geçmesi şart. Suriyelilerin muayene ücreti ödemediği iddiasıyla servis edilen belge de tamamen kamuoyunu yanıltma amacı taşıyor. Zira söz konusu belge muayene ücret fişi değil, tekrar muayenesinde verilen bir rapor.
Tekrar muayenesi, kusurlarından dolayı muayeneden geçemeyen araçlara eksiklerini gidermeleri için tanınan bir aylık süre içindeki tekrar muayene hakkını ifade ediyor. Bir kereye mahsus yapılan tekrar muayenesinde hiç kimseden ücret alınmıyor. Suriyeliler araç muayene ücreti ödemiyor iddialarının topluma nefret duygusu aşılamayı amaçladığı ve kardeşlik duygusunu hedef aldığı aşikar. Yalanların sonu gelmez, doğrusu ne demedikçe.